Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve alhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizleri yeryüzüne göndermiş, yeryüzünü bize tahsis etmiş ve bizler yeryüzünde kendimize yurt edinmiş ve o yurdu da tarih boyunca müdafaa ve muhafaza için mücadele etmişizdir. Tanım olarak bir toprak parçasını ifade eden vatan, özünde sade bir toprak parçası değil, aynı zamanda hürriyetin simgesi olan bir toprak parçasıdır. Yine bir kültürün şekillendiği, bir medeniyetin oluştuğu toprak parçasıdır. Geçmişimiz ve geleceğimizi ifade eden bir toprak parçasıdır. Uğruna canlar verilip, canlar alınan ve bedel ödenen bir toprak parçasıdır. Konuyla ilgili şair ne güzel söylemiş. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ya, ya da aynı konuyla ilgili başka bir e, dizede milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Allah rahmet eylesin. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, yazıktır incitme atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Şeklindeki dizelerinde üstünde yaşadığımız kara parçasının sıradan bir toprak olmadığını, altında binlerce kefensiz yatan şehitlerin kanıyla yoğrulmuş bir toprak parçası, bedel ödenen bir toprak parçası olduğunu bizlere belirtmiştir.
Tarihimize baktığımızda kıymetli kardeşlerim, insanlık tarihi hep mücadelelerle doludur. İslam tarihine baktığımızda Bedir'le başlayan, Mekke'nin fethiyle sonuçlanan mücadeleler yine var olan toprakların muhafazası, özgürlük mücadelesi, dinimizi ve dünyamızı mamur edebilmemiz için, özgürce yaşayabilmemiz için bağımsızlık mücadelesinin örnekleriyle doludur. Yine bizim şanlı tarihimize baktığımız zaman yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Anadolu'nun kapılarının açıldığı Malazgirt Savaşı'yla, zaferiyle başlayan şanlı tarihimizin yine Osmanlı Devleti'nin üç kıtaya hakim olacak şekildeki verdikleri mücadeleler ve yakın tarihimizde Çanakkale Savaşları ve yine Anadolu'nun düşman kapılarını, Anadolu'nun düşmanlara kapılarını kapattığı ve içinde bulunduğumuz yine Ağustos ayında gerçekleşen ve inşallah bu hafta e, o zaferimizin yıl dönümünü eda edeceğimiz otuz Ağustos Zafer Bayramı'yla ve maalesef çok yakın tarihimizde iki bin on altıda gerçekleşen hain darbe girişimi, işgal girişimiyle yine devam eden bu topraklarda gözü olanların tarih boyu verdikleri mücadeleler maalesef yine e, zuhur etmiş. Ama elhamdülillah geçmişte Bedir'de verilen, geçmişte Çanakkale'de verilen, yine otuz Ağustos Zafer Bayramı'yla sonuçlanan Kurtuluş Savaşı'nda verilen o örnek mücadele ve örnek cesareti yine millet olarak göstermiş ve elhamdülillah yine bayrağımızı indirtmemiş, namusumuzu çiğnetmemiş ve bu cennet vatanı yine hainlere, yine vatan düşmanlara, düşmanlarına ve zalimlere bırakmayarak dünyaya örnek olacak bir cesaret örneği sergilemişizdir. Bu zaferlerin özüne baktığım zaman değerli kardeşlerim, Bu cesaretin altında yatan ruh nedir? Yüce Rabbimiz bir ayeti cellede bu manayı anlayabilmemiz için bir ayeti cellede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Gevşeklik göstermeyin, üzüntüye kapılmayın. Eğer inanıyorsanız mutlaka üstün geleceksiniz. Bu ve benzeri ayetlerde anlayacağımız kıymetli kardeşlerim, zaferlerimizin özünde, cesaretimizin arka planındaki o ruh iman gücümüzdür. Yani yüce yaratana olan imanımızdır. Bir insan gerçekten Allah'a samimi iman ederse, dünyaya meydan okuyabilecek bir cesareti de kendinde bulmuş olur. Çünkü Yüce Rabbimize iman etmek demek, bu dünya hayatını ebedi hayatımıza vesile olan bir yer olarak görmek demektir. Daha açık bir ifadeyle bu dünya hayatında Yüce Rabbimizin katında ahirette yüksek makamlara gelebilmenin, gelebilmenin en güzel yollarından birinin de peygamberlikten sonra, peygamberlerden sonra en büyük makamlardan birisi olan şehitlik mertebesine ermenin, onun için vatan evlatları olarak ve tarihten günümüze kadar hepimizin yüreğinde yatan ve hepimizin de arzuladığı o şehitlik arzusudur. Allah'a iman etmek ve o cesaretin arkasında yatan temel etken. Ölürsek şehidiz, kalırsak gaziyiz anlayışıdır. Peki bunun tam tersi yönündeki, yani eğer biz gerçekten hakkıyla Allah'a iman etmez, Allah'ın ipine sıkı sıkı sarılmazsak da kıymetli kardeşlerim, bunun tam tersi bir neticeyle de Allah muhafaza ülkemizin geçmişte de e, yenilgiyle sonuçlanan bir Uhud Savaşı'na baktığımız zaman okçuların Okçular Tepesi'ndeki yerini terk etmesi, ganimet derdine düşmesi, dünya sevgisinin ağır basması gibi veya eğer içimize bir tefrikanın girmesi sonucunda birbirimize çekişirkenki zayıf düşmemiz, bu zaferleri tam tersine çevireceğini de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizlere açık bir şekilde bildirmiş. Bakın onunla ilgili bir ayet-i cellede Yüce Rabbimiz ve atiullaha ve rasulehu, Allah ve Resulüne itaat edin. Ve la tenaza'u, birbirinizle çekişmeyin. Yani sizi tefrikaya götürecek, sizi zayıf düşürecek tartışmalardan, çekişmelerden kaçının. Fetefşelu ve tezhebe rihukum innallaha ma'as sabirin. Vasbiru innallaha ma'as sabirin. Yani eğer birbirinizle çekişirseniz daha sonra ne yapar? Bu durum gevşekliğe yol açar ve gevşersiniz. Ve tezhebe rihukum, ve sonra gücünüz gider. Yani havanız kaçar. Ayetin tam orijinal manasından yola çıkacak olursak havanız bozulur. Yani maddi manevi hava ortadan kalkar. Gevşersiniz, gücünüz zayıflar ve zayıf düşersiniz. O yüzden de diyor Cenab-ı Hak sabredin, vasbiru, sabredin, innallaha ma'as sabirin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bu manayı ifade eden yine vatan şairimizin çok güzel bir dizesi var. Yani bu ayetin de aslında bir nevi açıklaması gibi Allah rahmet eylesin şair Mehmet Akif Ersoy mükemmel bir şekilde ifade ettiği dizelerinde girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Sen ben desin efrat aradan vahdeti kaldır, milletler için işte kıyamet o zamandır. Demek ki değerli kardeşlerim, bizler geçmişteki zaferlerimizi yad ederken atalarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi, devlet büyüklerimizin verdikleri mücadeleleri yad ederken onların bizlere bıraktığı bu cennet vatanı, bizlere emanet ettikleri bu vatanı bizler de ileri seviyelere nasıl götürebiliriz'i sorgulayarak yad etmemiz gerekiyor. Ve bu vatanın kıymetini bilmemiz de aramızdaki tefrikaları kaldırmakta yattığını bilmemiz gerekiyor.
Ben sohbetimizin süresi kısa olduğu için konuyla ilgili başka ayeti, ayetleri, hadisleri veya benzeri milli şairlerimizin konuyla ilgili dizelerini aktaramıyorum size. Yani özet halinde sizlere vermeye çalışıyorum ama kıymetli kardeşlerim, bizler bu vatanın kıymetini bilmek istiyorsak, zaferlerimizle övünmek ve bu zaferlerden de kendimize bakan yönüyle dersler çıkarmak istiyorsak, biraz önceki ayet-i kerimede olsun, milli şairimizin ifadelerindeki gibi olsun, aramıza girebilecek olan nizayı, çekişmeyi, ideolojik, siyasi ve benzeri bizi parçalayacak, ayrımcılığa sebep olacak, gücümüzün düşmesine sebep olacak bütün sebepleri ortadan kaldırmamız ve bu cennet vatanın kıymetini hep beraber bilmemiz gerekiyor ve hep beraber sahip çıkmamız gerekiyor. Dinimiz ne olursa olsun, felsefemiz ne olursa olsun, ideolojimiz hangi partiye oy verirsek verelim, hangi görüşte olursak olalım, birbirimize saygı duymamız gerekiyor. Ve bize emanet edilen bu vatana hepimizin sıkı sıkıya birbirimize bağlılıkla kardeşliğimizi pekiştirmemiz gerekiyor. Ve çocuklarımıza milli ve manevi değerlerini öğretmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Bu çok önemli. Özellikle yeni neslin maalesef geldiğimiz noktada gerek bu sosyal medyanın gerekse teknolojik bağımlılığın, genel olarak teknolojik bağımlılığın verdiği e, dünyaya, ahirete bir hedefinin olmadığına şahit oluyoruz, müşahede ediyoruz. Ve bu manada da bu tür değerlerden uzak kalmaya başladığını görüyoruz. İşte bizler anne babalar olarak, okulda öğretmenler olarak ve bizler din görevlileri olarak hangi hangimiz hangi konumda olursak olalım, bulunduğumuz iş yerinde, başta ailede olmak üzere bu tür değerlerimizi aktarmamız gerekiyor, çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. Ben bu vesileyle inşallah içinde bulunduğumuz e, bu Ağustos ayının başta bu zaferlerde şehit olan aziz şehitlerimizin ruhlarını minnetle yad ediyor.
Ve gazilerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Vatan uğruna canlarını feda eden, tarih boyu bütün bedel ödeyen bütün şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Gazilerimize Rabbim rahmet eylesin. Hali hazırda vatanın, milletin bağımsızlığı için mücadele eden emniyet mensuplarımız, askeriyemiz, devlet erkanımız ve bütün mücadele eden kardeşlerimizin de Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Yine yaralı gazilerimiz varsa Rabbim şifalar ihsan eylesin. Bizlere bu cennet vatanın değerini bilen, bizlere bilmeyi, bu vatana sahip çıkmayı, milli ve manevi duyguları yeni nesillere aktarmayı nasip eylesin. Ben bir defa da e, başta hem yirmi altı Ağustos'ta inşallah e, yad edeceğimiz Malazgirt Zaferi'nin ve yine otuz Ağustos Zaferi'nin e, milletimize hayırlı olmasını e, diliyorum. E, ve burada da emeği geçen, bedel ödeyenlerin hepsini şükranla anıyor ve inşallah sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Allah rızası için El Fatiha.